Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Happy Center mağazalarında indirimli ürünlerin fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim. Fasulye kilogram fiyatı 39 lira 95 kuruş. Kırmızı mercimek 26 lira 95 kuruş. Nohut var koçbaşı 8 mm var 29 lira 95 kuruş. Bulgur köftelik ise 15 lira 95 kuruş. Toz şeker kilogram ise 19 lira 95 kuruş. Pirinç pilavlık ise 17 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Buyurun diğer ürünlere de bir fiyatlarını araştıralım. Öncelikle şöyle bir bakalım. Çaykur Rize var 500 gram. Happy Marketlerde indirime girmiş 39 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. 1 kilogramı ise Çaykur'un şöyle gördüğünüz gibi turist çay indirime girmiş. O da 66 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz, şöyle bakalım raflara. Şöyle Lipton Doğu Karadeniz var şöyle. O da 84.95'ten 59 lira 95 kuruşa düşmüş. Happy Center mağazalarında. Irmak küp şeker var 1 kilogram. Onun da fiyatı 24 lira 95 kuruş. Kristal toz şeker var 1 kilogram. Fiyatı ise 27 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle kooperatif balı var 1 kilogram. O da 99 lira 95 kuruşa düşmüş değerli takipçilerim. Evet, şöyle Koska tahin var. 300 ml. Fiyatı ise 36 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Happy Center mağazalarında. Ülker Çoka Krem var 400 gram. Onun da satış fiyatı 27 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi Yonca ayçiçek yağı var. 1.8 litre. O da 69 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi Riviera zeytinyağlar var, indirime düşmüş. Şöyle teker teker göstereyim size değerli takipçilerim. Happy Center mağazalarında indirime düşmüş. Şöyle gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Şöyle bir yağ gözüme çarptı. 5 litre. Bunun da satış fiyatı 195 liradan 174 lira 95 kuruşa düşmüş değerli takipçilerim. Bunun fiyatı gerçekten güzel. Tat domates salçası var. Net 830 gram şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da fiyatı 34 lira 95 kuruş. Bu da 45 liradan düşmüş değerli takipçilerim. Bunun da fiyatı çok güzel. Dikkatimi çekti diye size paylaşayım dedim. Tek süt 1 litre var şöyle. Onun da fiyatı indirime düşmüş 14 lira 95 kuruş değerli takipçilerim.
Keskinoğlu yumurta var şöyle L boy 20'li. Fiyatı ise 44 lira 95 kuruş. Bu da güzel bir fiyat. Şöyle tek süt var, süzme peynir. Şöyle ürünü göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonracıma 39 lira 95 kuruş. 50 liradan düşmüş değerli takipçilerim. İçim labne var şöyle 400 gram. Bunun da fiyatı 32 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. 40 liradan düşmüş. Evet, gayet çok güzel bence indirimler. Sizce güzel mi? Yorumlara belirtirseniz bizleri mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Aynes tava yoğurdu var 1 kilogram. O da 29,95. Tek süt kaşar var şöyle 600 gram. Şöyle göstereyim ürünü. Bunun da satış fiyatı 76 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Happy Center mağazalarında. Şöyle içim şef var krema 200 ml. Bunun da fiyatı 12 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Bakalım daha neler var. Sütaş kaymak var. 34 lira 95 kuruşa düşmüş 180 gramı değerli takipçilerim. Hemen şöyle arkasından tek süt var. Şöyle gramını da göstereyim. 180 gram. Onun da indirime düşmüş. Onun da satış fiyatı 42 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Happy Center mağazalarında. Devam ediyoruz. Şöyle Keskinoğlu 750 gram sosis var. Dikkatimi çekti. Sizinle paylaşayım dedim. Onun da fiyatı 45 liradan 36 lira 95 kuruşa düşmüş değerli takipçilerim. Bence bunun fiyatı süper. Siz de yorumlara belirtirseniz iyi olur. Keskinoğlu şöyle bir ürün var. Baton salam. 700 gram. Onun da fiyatı 26 lira 95 kuruş. Bunun da fiyatı uygun geldi bana. Devam ediyoruz. Şöyle sek ayran var. 1,5 litresi. Satış fiyatı ise 19 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Bayağı bir şey indirime girmiş. Şöyle aç bitir tarzları danetler var. Hindi salam var. Fıstıklısı var. Bunlar da şöyle gördüğünüz gibi fiyatlarını göstereyim size. 6,95'e düşmüş 60 gramı Happy Center mağazalarında. Yorumlara bizlere destek için değerli takipçilerim beğeni ve yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Şöyle devam edelim. Torku'nun da var şöyle. 6 çarpı 40 gram diyor avantajlı paket. Fıstıklı dilimli var. Şöyle Danone Aktiveler de indirime düşmüş değerli takipçilerim. 32 liradan aynen 31,45 24 lira 75 kuruşa düşmüş değerli takipçilerim. Şöyle göstereyim size. Evet, bunlar da gayet bence fiyatları güzel.
Evet, sizlerin yorumları da bizler için önemlidir değerli takipçilerim. Şöyle Danette var. Evet, çikolata puding dörtlü. 4 çarpı 70 gram demiş. Onun da satış fiyatı 16 lira 95 kuruşa düşmüş. Şöyle tatlılar var, profiterler. O da 12 lira 95 kuruşa düşmüş 150 gramı. Değerli takipçilerim. Şöyle çocuklar için eti burger var, kakaolu 35 gram. Onlar da 4,5 TL'ye düşmüş Happy Center mağazalarında. Bence fiyatlar uygun. Sizce bunları yorumlara yazarsanız tekrardan bizleri mutlu edersiniz diyerek devam ediyoruz. Sek var şöyle kaymaksız yoğurt 2 kilogram. Onun da fiyatı 36 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz şöyle. İçim süzme peynir var 1 kilogram. Onun da satış fiyatı 84 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. İçim süzme peynir var 250 gramı 26 lira 45 kuruş. Evet. Şöyle makarna bölümündeyiz şimdi de. Şöyle oba makarna var şöyle gördüğünüz gibi. Hemen fiyatlarına bakalım. Fiyatları 6.95 çeşitleri diye geçiyor. Bilginiz olsun. Şöyle ilerleyelim. Bakliyatlara bir bakalım değerli takipçilerim. Şöyle Duru'nun bir ürünü var 1 kilogram. Onun da fiyatı 19 lira 95 kuruş. Duru pilavlık demiş. Köftelik ise o da aynı 19 lira 95 kuruş. Happy Center mağazalarında değerli takipçilerim. Şöyle gıda dışına doğru bir gidelim. Bakalım orada ne indirimler var. ABC var 9 kilogram deterjan. Bunun da satış fiyatı 110 lira değerli takipçilerim Happy Center mağazalarında. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gıda dışında çamaşır suları var. Bunların fiyatları ise şöyle bir bakıyorum. Domestos çamaşır suyu 68 lira 90 kuruş. ABC Matik ise Solo yüzlü peçete var. Bunun da satış fiyatı 19 lira 95 kuruş Happy Center mağazalarında değerli takipçilerim. Şöyle Solo'nun bir ürünü var. 1 litre 8 litre şöyle çeşitleri var gördüğünüz gibi. Bunların da Happy Center mağazalarında satış fiyatı 27 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle tuvalet kağıdı ve tuvalet havlusu var. Fiyatları ise ayın ürünü diye geçiyor. Solo'nun 89 lira 95 kuruş. Diğer Solo akıllısı 8'lisi ise 35 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle bakalım pudinglerine. Doktor Oetker'in pudingleri var komple çeşit olarak. Bunlar da indirime düşmüş. Şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. 120 gram oluyor, 111 gram oluyor. 9 lira 95 kuruş, 12 lira 50 kuruştan düşmüş Happy Center mağazalarında değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Değerli takipçilerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalı fiyat araştırmaya devam edecektir. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Sizler ne kadar çok beğeni ve yorum yaparsanız bizler için önemlidir. Daha çok kitleye ulaşmamız için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum videomu beğendiğiniz için.